Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Nesiniz? Sümeyye Toprak. Halkın seçimle sizi göreve getirdiği, meclisini oluşturduğu. Şimdi bizler de yine belediye kanunumuza göre, belediye kanunumuzu amaç hem hemşehrilik duygusunu arttırmak, hem gençler Karaköprü'de yaşıyor. Onların fikirlerini ilçede yapılan hizmetlere yansıtmak, yapılan projelere yansıtmak. Demokrasiyi en azından hem çocuk, hem genç, hem kadın anlamda işleyebilmek, hem de sivil toplum anlamda. Kent konseyi de sivil toplumdur.
Hukuk ya da psikoloji.
Yani mesela bazısı okumak ister ama işte maddi durumdan yapamayabilir.
Şimdi yeni sezonda ilk toplantımız da başlayacak. Bu bir tanışmaydı. Bu bir organlarımızı oluşturmaydı. Bir de geri dönüşüm kutularını okullarımızda var mı tüm okullarda?
Yani bizim okulda var ama öbürlerini bilmiyorum. Bizim de var.
Tamam. Olmayan okullara şunu yapalım. Olmayan okullara geri dönüşüm kutusunu koyalım.
Ağaçların olduğu bölgelerde afişler hazırlayıp insanları bu şekilde bilinçlendirebiliriz.
Tamam.
Lütfen her çöp kutusunun yanına geri dönüşüm kutuları konulsun ve sabitlensin. Onu talep ediyorum.
Tamam.
Defter veya kalem veya silgi bulmaları çok zor oluyor. Onlara kitap, defter.
Köydeki okullara kitap, defter, kırtasiye yardımı yapalım diyorsun.
Evet.
Tamam. Meclisimiz oraya bağlı resmi olarak. Onu da yazdık. İyi. Kararları takip ediyorum. Meclisimize teşekkür ediyoruz. Hepimiz hemşeriyiz, öyle mi? Hepimiz dostuz.
Evet.
Hadi Karaköprü'yü sevgiyle yöneteceğiz.